Selamünaleyküm. Diğerlerini boş verin. Onlar zaten çöp. Yazık oldu. Çekil lan çöp. Diğerleri daha önemli.
Kaldı.
Oğlum bunlar bir yani.
Bakayım. Ben kuaför gibi sarardı. Saçların sapsarı oldu.
Kardeş gel gel. Ah. Çabuk annem besinler bizi. Daha sonra bulmadan önce. Bak şuradalar.
Bu arada arkadaşlar.
100. Selamun aleyküm. İşte şuraya. Oğlum sen de bizi yok etmiyorum, sadece kızdım. Oğlum elo. Disco disco party party.
O kaşlara bak, sarılara bak.
Hı, yürü git. Oğlum bitmediniz siz de ya. Gidiyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam abi. Oğlum birinin şeyi yanıyor ya. Aralarımızda kolsuzlar var ya. Hadi hadi ya adam. Bir gidip geliyor, bir gidip geliyor. Lan. Selamünaleyküm. Oğlum kaç. Şimdi sıra sizde. Oraya basın, oraya basın, oraya basın, oraya basın, oraya basın. Oğlum, beyler birileri geliyor. Abi ben Suriye esas bom bom Türkiye çok güzel ama. Kaç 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 kaç. Oo. Kaçacak bir yeriniz yok. Yolun sonuna geldik. Gelmiş. 11 bir dördü. Ekmek. Lan gitti çocuk. Bu arada ben bu fretten bir şey aldım. Oo. Yürü git lan. Gözlük oldu. Gel bakalım buraya. Oğlum çekiyor lan. Ay ben.
Selamünaleyküm. Abi. Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Lan ölüyor adam, ölüyor, ölüyor. Rahmetli. Sikibidi sikibidi sikibidi. Ben Türkçe alfabesini bile unutmuşum. Hadi ben gidiyorum. Rahmetli ben. Ölüyorum çünkü.
Sen ne sandın?
Rahmetli.
Yeşil de gitmiş. Oğlum ne yapayım sen?